Sılsılsan komitete maaşı Rusya bala, Udmurtya cumhuriyetindeki kentinde bir okula kimliği belirsiz kişinin düzenlediği silahlı saldırıda ölenlerin sayısının 13'e yükseldiği bildirildi. Общие опасным способом передано для расследования в центральный аппарат <laughs> Rusya Soruşturma Komitesi'nden yapılan açıklamada Rusya'nın Udmurtya bölgesinde bulunan Yiveks kentindeki 88 numaralı okula kimliği belirsiz kişinin düzenlediği silahlı saldırıda hayatını kaybedenlerin sayısının 13'e çıktığı, ölenlerin arasında 7 çocuğun bulunduğu belirtildi. <laughs> 14'ü çocuk, 21 kişinin de yaralandığı ifade edilen açıklamada saldırganın intihar ettiği aktarıldı. Açıklamada saldırganda iki tabanca ve çok sayıda kurşun bulundu. ifadesine yer verildi. Документов при нем не имелось. О в Удмуртии в 29 июля по поручению главы ведомства для фиксации следов совершенного преступления выехали криминалисты Главного управления криминалистики Следственного комитета России.